Değil. Bütün farklı düşüncelerimizi bir kenara koyalım.
Ama bakın biz bu filmi daha önce gördük diyorum. Daha önce bu filmi gördük.
Ben diyorum ki size bakın, siyaset kurumuna ihtiyacımız var.
Ergenekon davasında gördük, Balyoz davasında gördük.
Hay nerede gördünüz?
Gördük de gördük.
Nerede gördünüz?
O zaman bunu yapan FETÖ'cülerdi.
Ben o zaman da siyaset kurumunun yanındaydım.
Ortakları
Bugün de siyaset kurumunun yanındayım. O zaman bir takım askeri vesayet unsurları siyaset kurumunu daraltmak istiyorlarsa siyasetçinin yanındayım. Bugün bir takım yargı unsurları daraltmak isterlerse yine siyasetçinin yanındayım.
öyle miymiş peki? Askerler o zaman Ergenekon'dan yargılananlar e, siyasilerin alanını daraltmaya mı çalışıyormuş?
Bakın sonra, sonra bunu sahte delillerle içini boşaltmış olabilirler.
Yoksa onları yargılayanlar, suçlayanlar, sonra darbe yapmaya teşebbüs eden o alçaklar mı?
Türkiye'de askeri vesayet, ya ben böyle konu, ben bugün bu kadar ucuz, içi boşaltılmış tartışmalarla geçirmeyi
Üst üste.
Öyle mi?
açıkçası Türkiye'ye ayıp görüyorum.
Hanımefendi, sözünüze dikkat edin.
Sayın, Sayın, Sayın Özcan, şimdi
Ucuz, ucuz ne demek? Ucuz,
Kusura bakmayın, ben
Tan,
ucuz, ucuz kelimeler, cümleler kullanan, dün ayrı konuşup bugün ayrı konuşanlardır.
Tanju Bey'le böyle bir polemiği bugün yanlış buluyorum. Bugün Türkiye demokrasisi açısından maalesef üzücü bir gün.
Nagehan Hanım, kusura bakmayın.
şimdi üst üste bir konuşmayalım.
Son derece saygısızsınız ve ilkesizsiniz.
Tanju Bey çok rica edeceğim. Bir dakika, bir dakika din, bir dakika dinlemenizi rica edeceğim Tanju
İlkeniz yok sizin. Duruşunuz yok.
Ne efendim,
Bey.
Allah bana
Şimdi
anlayamadım.
vermediği bir yeteneği size vermiş.
Pardon, anlayamadım.
Siz döneme göre hareket edebiliyorsunuz. Ben edemiyorum.
Ben bu kadar çirkin, bu bir kere demokrasiye inanmayan, insan temel insan haklarına inanmayan biriyle bu kadar kritik bir günde tartışma yapmayı reddediyorum.
Öfke doluyor. Öyle mi? Nagehan Hanım
Reddediyorum.
Tanju Bey çok rica ediyorum.
tartışmak zorunda değiliz. O zaman ya sizi ayırsınlar ya beni ayırsınlar.
Nagehan Hanım sizden de rica. Tanju Bey, Tanju Bey bir konu, bir konuğum daha var.
Problem değil yani. Bulunmaz Hint kumaşı falan da değilsiniz benim nazarımda.
Tanju Bey bir konuğum daha var. Ona daha hiç söz hakkı veremedim.
Benim nazarımda sadece provokatörsünüz. Çıkıp ekranlarda insanları
Bakın ben bu üslubu kabul
Tanju Bey
kutuplaştıran,
etmiyorum. Ben bu, bu
çok rica ediyorum.
kutuplaştıran bir yapıya sahipsiniz.
hakarettir. Bu hakarettir ve yalandır.
Siz gazetecilik falan yapmıyorsunuz.
Temel insan haklarına saygısı olmayan, temel insan haklarına saygısı olmayan, göçmenlerden on kat su parası isteyen biri bana demokrasi dersi veremez.
Siz trollük yapıyorsunuz. Ya ne temel insan hakkından bahsediyorsunuz siz? Terör seviciliği mi yapayım? İnsan haklarına saygı diye.
Şimdi bugün konumuz göçmenler de değil.
Gidip
Evet, bugün
Bugün konumuz bunlar da değil.
Ermenistan'da Ermenilere yalakalık
konumuz Türkiye'de
Tanju Bey çok rica
mı yapayım?
demokrasiyi
Ne yapayım yani?
ediyorum.
korumak. Ama yani
Size yaranmak zorunda mıyım ben? Ya lütfen beni bu Nagehan Hanım'la aynı yayına almayın.
Tanju Bey çok rica ediyorum. Bugün konumuz Tanju Bey
lütfen ben de aynı şeyi
Çünkü
çok rica
söyleyeceğim. Ben Tanju Bey'le aynı yayında olacağımı bilsem gelmezdim.
Nagehan Hanım benim sinirlerimi bozuyor. Toplumun sinir uçlarına dokunuyor.
Tanju Bey rica ediyorum.
Toplumu rahatsız ediyor.
Çok rica ediyorum.
Efendim siz toplumu rahatsız ediyorsunuz.
Siz toplumu rahatsız ediyorsunuz hanımefendi.
Çok rica ediyorum. Bugün konumuz bu değil.
Çok gerçekten ben insan ben izleyicilerden özür diliyorum.
Dün FETÖ'cülerle aynı ağızda konuşuyordunuz. Bugün çıkmışsınız demokrasi havarisi kesilmişsiniz.
Çünkü bugün bu kavganın günü değil.
Hadi oradan.
Bugün demok bakın lütfen kendinize gelin.
Hadi oradan.
Lütfen kendinize
Tanju Bey.
Hadi oradan.
gelin. Ben ne kavga etmek istiyorum?
Ya lütfen beni alın bu yayından.
Ben bugün siyasetin yanında durmuş, insan haklarına inanan, demokrasiye inanan insanlarla konuşmak
Allah Allah. Nerede durmuşsunuz? Nerede durmuşsunuz siz?
Nagehan Hanım
istiyorum.
Siz dün FETÖ'cülerin yanındaydınız.
sırayla geleceğim. Lütfen sizden rica edeyim.
Bugün nerede olduğunuz belli değil.
Uzaktan bağlantıya çok müdahil
Ee,
Siz ne zaman
olamıyorum çünkü. Çok
peki ama ben şu
demokrasi
rica ediyorum.
anda
havarisi oldunuz?
Sonra mutlaka
bana hakaret ediliyor.
Başınıza kesin.
biz zaten buradayız.
Ben isyan ediyorum,
Peki.
Mutlaka söz hakkı vereceğim.
isyan. Bugünkü tweet'i anlamadınız mı?
Ee, bakın ben bu yayına devam edemem. Bu kişi devam ederse konuşmaya ve hakaret etmeye
İsyan ediyorum, isyan diyorum.
Nagehan Hanım çok rica, çok
çok özür dilerim
Ne
rica ediyorum.
ama ben bu yayına
Bir orayla da
terbiyesizsiniz
devam edemem.
konuşayım.
hanımefendi?
Tanju Bey çok rica ediyorum. Bakın bugün konumuz bambaşka.
Müsaadenizle ben Nagehan Hanım'la aynı yayında bulunmayı kendime zor kabul ediyorum.
Ben de istemiyorum.
Ayrılmak istiyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Nagehan Hanım'ın olduğunu bilseydim de bu yayına bağlanmazdım.
Ben de aynı şekilde sizin bu yayında olduğunuzu bilseydim bu kadar önemli, bu kadar hakikaten kritik bir günde işin esasının bu kadar sulandırılmasına izin verilecek bir yayında olmak istemezdim.
Keşke söyleseydiniz Gizem Hanım. Nagehan Hanım'a da bana da söyleseydiniz. Ya ben aynı ortamda aynı havayı bile koklamak istemiyorum hanımefendiyle,
Ee, tamam.
Bakın bu artık e, hakikaten
kusura bakmasınlar. İyi akşamlar
Şimdi Tanju Bey
sınırları aşmaya
diliyorum
şöyle bir şey var.
başladı.
sizlere.
Açıkça aç...
Saygılar sunuyorum.
Tanju Bey şöyle düşünüyorum. Bugün aramızda mı?
Evet.
Evet Tanju Bey, bugün çok olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Dün diploma, bugün gözaltı.
Ve çok sinirliyiz, öfkeliyiz.
Hani açıkçası çok özür dilerim.
Şimdi ben Tanju Bey ile beraber ben de devam etmek istemiyorum.
Ben bir konuşabilir miyim? Ben artık bir konuşabilir miyim? Tanju Bey, çok olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Aslında bugün baktığınızda bütün muhalefet bile bir araya gelmiş durumda. Ekrem İmamoğlu İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı gözaltına alındı. Önümüzdeki sürecin ne olacağını bizler de tahayyül edemiyoruz. Diploma ile başladı. Konu çok bambaşka yerlere geldi. Gözaltına alınan seksen dört seksen beş kişi var. Toplamda yüz altı kişilik bir listeden bahsediyoruz. Pazar günü yirmi üç Mart'ta ön seçime gidilecekti. E, Mansur Yavaş'ın açıklamaları var, Özgür Özel'in açıklamaları var. Dilek İmamoğlu bile bugün Saraçhane'de meydandaydı. Hani o kadar fazla konumuz var ki birbirimizin şahıslarıyla ilgilenmek yerine eğer isterseniz Nagehan Hanım da biz konuyu konuşalım.
Tamam, konuya gelelim. Ben konuyu anlatırken hanımefendi müdahalede bulunduğu için bunlar oldu.
Ee, ben bana provokatör demiş
Lütfen,
Bakın.
biriyle aynı yayında devam etmek istemiyorum.
lütfen birbirimize,
Tanju Bey devam edecekse ben izninizi rica edeceğim.
ben sizden de rica edeyim.
Nagehan Hanım devam edecekse de ben izninizi isteyeceğim.
Tamam.
Siz karar verin.
Yani şimdi ben bu şekilde konuklarım arasında bir karar vermek istemiyorum. Ben hep birlikte konu...
O zaman, o zaman, o zaman ben centilmenlik yapayım.
E, karara gerek yok, ben
Her şeye
Olur mu
müsaadenizi istiyorum.
rağmen karşımdakinin bir hanımefendi olduğunu
Nagehan Hanım? Lütfen çok rica ediyorum.
Ama bakın ben hayatım boyunca hiç kimseye hakaret etmedim.
düşünerek yayından ben ayrılayım. Hepinize iyi akşamlar. Nagehan Hanım hariç.
Ben hayatım boyunca hiç kimseye hakaret etmedim. Şu anda bana canlı yayında provokatör dendi. E, her türlü asılsız suçlamalar yapıldı. Ben yalnızca Tanju Bey'e dedim ki sizinle aynı fikirde değilim. Çünkü ben sineye millete dönmeyi duygusal bir tepki olarak görüyorum.